Diğer video yüklenirken buna devam ediyorum. Her yer yo, yo, yo. En nefret ettiğim şey. Tamam, ilk önce labnemizle başlıyoruz. Biraz fazla pislendi bizim e, şeylerimiz. Şöyle arkadaşlar sürüyorsunuz ekmeğinize labneyi. Şöyle şuna da sürelim. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey yemeden bunu denemek garip. Evde bu arada şu anda babamla ben varız. O yüzden ikimize yapıyorum. Ablam hasta zaten şeyden. Babaannemde. Dün işte biz, ben benim arkadaşıma gitmiştim. Videoları paylaştım, izlemediyseniz izleyin. Hı. İşte arkadaşıma gitmiştim. O da orada kalacaktı. Gelmek istemiyordu. Babaannem falan kaldı işte işte öyle. İşte işte. Öyle. Annem de benim şey toplantıma gitti. Tiyatro. altı ay sonra size tiyatro vlog gelecek arkadaşlar. İnşallah. Şimdi şunu çatalla bir dökeceğim. Ben arkadaşlar üç senedir tiyatroya gidiyorum. Ve hala da gidiyorum. Akasya'da. Vallahi Kidzania Akasya'da gidiyorum. Ee, oraya. Eğlenceli geliyor bana. Öğretmenlerin hepsi değişmiş. Şöyle iyicene yayıyorum. Ya ton balığı biraz garip yani. Şunları koyup ben geliyorum. Zamanım yine kısıtlı. Ben galiba biraz fazla ton balığı koydum da ne yapalım, ziyan olmasın. Şimdi bir tane. Sabah balık yenmez evet ama ton balığı yenir. Ton balığı gerçekten güzel bir balık çünkü. Sevmeyenler sevmesin. Yani deneyin bence. Güzel. Bunu da koyup geliyorum. Biraz koyarken ben dedim. Ne yapalım? Arkadaşlar parça da yetmiyor. Ya çıksana. Salam koyacağım şimdi. Salamları koyup geliyorum. Arkadaşlar bitti. Bence çok güzel oldu. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.